Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı, çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki hisse artı endeks diyeceğim. üç hisse yerine. Çünkü endekste de çok mağdur olan, çok ne yapacağını bilmeyen yatırımcı olduğunu görüyorum. O yüzden endeksle başlayacağız. Daha sonra da Tüpraş ve Borusan diyeceğim. Onlara da detaylı bakacağız. E, açıklamalarda Telegram adresimi, Twitter adresimi ve kullandığım program H G V Trade'in herkese açık ve ücretsiz olan Instagram hesabını, adresini bıraktım. Açıklamada Telegram, Twitter, Instagram hepsi mevcut. E, H G V Trade sayfasına girdiğinizde burada ücretsiz olarak yatırım kuruluşlarının şurada ücretsiz analizler kısmında borsa hedef fiyat. Burası da faydalı olacaktır bu zamanlarda. Çünkü burada yatırım kuruluşlarının mesela Halk Yatırım e, hisseler için verdiği hedef fiyatlar var. Burada da raporları var. Linke tıkladığınız zaman burada size hangi hisseyi istiyorsanız onunla ilgili rapor ve değerlemeler H G V Trade ailesi sağ olsun yapmış. Kapanıştan hedef fiyata kadar olan potansiyeli de burada otomatik olarak sitede sürekli güncelleniyor ve hesaplanıyor sizler için, bu kısımda ücretsiz. Şimdi gel gelelim endekse. Endekste ne oluyor? Endekste çoğu kişi borsaya küstü, borsadan çıktı.
panik halinde, kötü ruh halinde. E, ne oluyor da bu kadar endeks düşüyor yorumları var. Neden böyle gidiyor? Dönecek mi? Ne zaman dönecek? E, şimdi hepsini yorumlamaya burada ne yapacağız? Başlayacağız. Şimdi yorumlamadan önce şöyle daha öncesine gidelim. E, Mayıs ayından hatırlarsanız arkadaşlar, böyle dipten başlayalım. Endeksin neredeyse soluksuz diyebileceğimiz yüzde yüze yakın yükseliş. Yani burada doğru düzgün bu esnada bir düzeltme bile olmadı. Belki bunu, bunu düzeltme sayabiliriz. E, fakat yani şunlar ve bunlar e, gayet normal hareketlerdi. Artık bu ve sonrası, yani zirveden de bakarsak yüzde yüze yakın yükselmiş bir endeksin yüzde on beş düşmüş olması endeks bazında aslında şaşılacak bir durum değil arkadaşlar. O yüzden burası yükselirken borsa çok iyiydi de şimdi borsa çok mu kötü oldu? Tabii ki hayır, benim yorumum. E, borsa yine uzun vadede büyük resme baktığınızda her zaman alçalan diplerle yukarı doğru ne yapmıştır? Gitmiştir. İleride bunu da göreceksiniz. Şimdi bunun sebebiyle ilgili önemli bir noktaya değineceğim. Size de en azından kulağınıza küpe olsun. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi kredili işlemler burada e, Eylül'den sonra, yani Ekim, Kasım, Aralık yok. E, burada şöyle kısaca açıklayayım. Kredi hacmi milyar T L, yani elli nokta iki milyar T L. Bakın yükselerek gidiyor. Kredi kullanımı, yani bu e, kredili işlem, borsadaki kredili işlem hacmi çok fazla. Çok fazla ve kredi kullanan hesap sayısı kırk beş bin altı yüz on dört. Çok yüksek rakamlar. Kredili işlemlere kısaca piyasa yapıcısı borsa diyor ki sen çok şımardın, haddini aştın. Burası oyun yeri değil. Bu kredileri biz bir haddini bildirelim dedi. E, çoğu batırdı. Batırmayan da fırsatı bulduğu gibi batırmaya ve oralarda tutmaya, zorlamaya devam ediyor, edecek. Piyasanın kuralı bu. Asla şımarmayacaksın. Asla kredili işlemi, işlemde gaza gelmeyeceksin. Düştükçe kredili işleme yüklenmeyeceksin döner diye. Ee, ve yani her zaman söylüyorum, sizin kulağınıza da küpe olsun. Borsada zaman sıkıntınız ve kredi sıkıntınız yoksa e, doğru hisselerde olduğunuz sürece dediğim gibi alçalan tepelerle yükselen trend her zaman yolunu bulmuştur.
Tabii faizler de yüksek. Yani bu kredi kullanım faizleri günlük, hafta sonları da sayılıyor burada. Aşağılarda durdukça e, pozisyon kapanmasa bile faiz yükü artıyor. E bunlar tabii ki doğal olarak sıkıştırılacak arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok çok yüksek miktarlar. E, şu an güncel rakamları bilmiyorum. E, daha da fazla olduğuna eminim, şüphem yok. O yüzden e, ne zaman piyasa şımarırsa, ne zaman piyasa hırsa bürünürse ekstra krediler, e, kazanç hırsı, e, bu şekilde sonuçlar kaçınılmaz. Şimdi gelelim şu anki endeks seviyelerimize. Daha önce bu Telegram'da da vermiştim burayı. yedi bin iki yüz seksen sekiz ve yedi bin üç yüz burayı bir bölge olarak alın demiştim. Değerlerim de sağda duruyor. Burası şu an endeksin önündeki önemli bir destek bölgesi ve aşağı kırılmadı. Ee, bunu nasıl yorumlamak gerekecek? Bu önemli şimdi. Şunu söyleyeyim, bir kere bu desteğin üzerinde kaldı diye endeks tamam e, olumlu diyebileceğimiz bir yer değil burası. Onu söyleyeyim. E, bugün de gelen e, İsveç'in NATO üyeliğinin dışişlerinde onaylanması haberiyle bugünkü kapanış e, bunun bir neyi olabilir? Öncüsü olabilir. Şimdi burada yukarıda şöyle diyeceğiz arkadaşlar. yedi bin altı yüz otuz geçilmeden aşağı baskı kesinlikle devam edecek. Yani burada buradan buraya bir hareket görürüz. Görürsek burada zaten bir gap boşluğu da var. E, yedi bin beş yüz elli üçlerde o dolar. Burayı geçemeyen bir fiyatlama, bakın çok net söylüyorum, yedi bin altı yüz otuz not edin. Burayı geçemiyor ise arkadaşlar tekrar aşağı baskı ve aşağı yön devam eder. Yani şu an zaten olumsuz yerlerde, olumsuz yerlerin de altındayız. yedi bin altı yüz otuzun üzerine atmadan rahatlama görmeyeceğiz. Bakın sağda solda işte şu kadar düştü, buradan şu kadar potansiyel var, alım yapın, çok ucuzladı gibi e, yanlışlara lütfen gözü kapalı dalmayın arkadaşlar. yedi bin altı yüz otuz geçilmeden ucuz denen bir fiyat yok. Neden? Çünkü bunun yedi bin altı yüz otuz geçilmediği sürece endeksin düşüş trendine geçme ihtimali doğacak. Bu da ne demek?
En az bir ay, bir buçuk, iki en iyi ihtimalleri konuşuyorum. E, buralarda sürünmesi demek. Yani yedi bin altı yüz otuzların altında bir ay, bir buçuk ay daha geçirmesi anlamına gelir ki bu ne demek? Bu hem zaman kaybı hem de alt desteklerin ve daha önce bıraktığı gaplerin kapanma olasılığını ne yapar? Kuvvetlendirir. Yani siz yedi bin altı yüz otuz geçilmeden endeks bazında sağda solda bağıran şarlatanlara, e, inanıp yatırım yaparsanız yedi bin altı yüz otuz geçilmezse kendinizi bilakis altı bin dokuz yüzlerde bile bulma ihtimaliniz var. O yüzden yedi bin altı yüz otuz geçilmeden ben çok net söyleyeyim, yön aşağı olacaktır. Buranın acilen geçilmesi lazım. Doğruya doğru. Burada bakacağımız şu an önemli yer yedi bin iki yüz seksen sekiz yedi bin üç yüz bölgemiz destek oldu. Burası aşağı kırılırsa zaten şuradaki gapler yavaş yavaş dolmaya başlar. Bakın yedi bin doksan yedide altında altı bin dokuz yüz kırk sekizler dedik. O yüzden burası şu an çok önemli bir kale ve destek bölgesi yedi bin iki yüz seksen sekiz. Buna dikkat. Altında dediğim gibi hem ilk gap hem de altı bin dokuz yüz kırk sekize kadar sarkma ihtimali var. Burada da dediğim gibi yedi bin üç yüzün üstünde yedi bin altı yüz otuza kadar bir tepki mevcut. Buradaki gap dolar yedi bin beş yüz elli üçte. Fakat yedi bin altı yüz otuz geçilmiyor ise arkadaşlar yön aşağı. Tekrarlıyorum. yedi bin altı yüz otuz geçilmediği sürece tehlike geçmez. Yön aşağı olacaktır. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi gelelim hisselerimize. Tüpraş ve Borusan. Borusan'dan başlayacağım. Ee, Borusan'da şöyle Telegram'da yazdığım bir çok çok öncesi yorum vardı. Bakın November bir, yani bir Kasım'da yazmışım bunu tarihleriyle. Borusan sekiz yüz seksenlerdeyken, yani şimdi oradan grafiği de açacağız. Ee, bakın geçilmedikçe yön aşağı olacaktır. Bunun bir benzeri yorumunu endekste yaptım. Yani sekiz yüz seksende Borusan yatırımcısını burada bu şekilde uyarmıştım. yedi bin yedi yüz, pardon yedi yüz yetmiş üçe yedi yüz yetmiş üçe gelen fiyat artık zaten sekiz yüz seksen altında yönün aşağı olacağını bilenler e, burada zaten risk almadı. yedi yüz yetmiş üçün altında da düşüş hızlanır demişiz. O zaman analiz ettiğimiz gün e, yedi yüz yetmiş üçten altı yüz altmış yedilere kadar düştü. Yani sekiz yüz seksenden beri Borusan'da uyarı yapmışım. Daha sonra da demişim ki altı yüz altmış yedi geçilmediği sürece teknik görünüm negatif demişim. Hepsi kayıtlı. Şimdi grafiğe gelmeden önce fon durumuna da bakacağım. Oradan sonra konuşacağım zaten verdiğim seviyeleri. Şimdi daha önce fon durumunda da anlatmıştım. Yani seviyelerde de anlatmıştım. Bakın Kasım'da iki fondan bir fona düşüyor tutan fon. E, tutulan ağırlıkta üç yetmiş beşten iki elli altıya. Yani bunu zaten Ağustos ayında dedik ki bakın beş yetmiş bir ile tutuyor. Yani yüzde beş yetmiş bir var ellerinde. Daha sonra üçe düştüğünde burada artık bu yönün aşağı olduğu belli oldu. Yani Eylül ayının verisiyle artık burada ne yapılmalıydı? Fonlar karını almış, kar realizasyonu yapmış. Yatırımcı da buna paralel hareket etmeliydi. Bunların hepsini sunduk arkadaşlar. Şimdi gelelim grafiğimize. Ne dedik? sekiz yüz seksenden beri sekiz yüz seksen, yedi yüz yetmiş üç ve ne dedik? altı yüz altmış altı. Şimdi gelelim teknik analizde nelere dikkat etmelisiniz? Nasıl yapmalısınız? Şimdi burada yaptığımız yorum, daha önce yaptığım yorum. sekiz yüz seksen geçilemiyorsa yön aşağı. Bakın sekiz yüz sekseni fiyat geçmiyorsa artık burada zorlamayacaksın. Burada fiyat ucuzladı diyenlere kanmayacaksın. Fiyat neye göre ucuz? Aşağı giden bir fiyat ucuz olamaz arkadaşlar. Yani yok işte buraya düştü, eski zirvesine gelirse şu kadar potansiyel var. Neredeyse iki kat. E geldi buraya. E geldi buraya. Ne oldu? Yani düştükçe potansiyel artıyor o zaman sizin demenize göre. O da o işleri geçeceksiniz. Bunlar amatörlerin kendince eğlenmesi, etkileşim kasması. Şimdi burada yedi yüz yetmiş yedinin altında da artık düşüşün hızlanır dediğimiz yerden sonra zaten hareketi görüyorsunuz. Buraya kadar geldi. Şimdi, şimdi bir Kasım'dan beri bakın sekiz yüz seksenden beri uyarmışız. Şimdi gel gelelim şu anki bölgeye. Şimdi bugünkü hareketi neydi? Zaten aşırı sata girmiş burada. Dün. E, buradan bir tepki alması beklenirdi. Tamam.
Normal. E şimdi yükseliyor mu? Hayır. Hayır. altı yüz altmış altı bakın altı yüz altmış yedi geçilmeden, burada daha önce de yazmışım. altı yüz altmış yedi geçilmediği sürece teknik görünüm negatif arkadaşlar. Burada neye bakılabilir? Bakın şunu net söyleyeyim. beş yüz on dördün altına zaten geliyorsa daha da aşağı gidecek. Yani şunun benzerini görürsünüz. O bir. Onu bir bilin. beş yüz on dördün üstünde altı yüz altmış yedi tepkisi gelebilir mi? Evet, gelebilir. Fakat altı yüz altmış yedi geçilmeden Borusan'da kimse eski hareketleri beklemesin. Bunu çok açık ve net söyleyeyim. Yani Borusan eski günlerine döner demek için ancak altı yüz altmış yediyi geçmesi lazım. Bunu söyleyeyim. Ee, kısa vadede de buranın üstünde kalıcılık şu an zor gözüküyor. Yeni başlayan bir düşüş trendi var. Bu da en az Ocak ortalarına kadar, belki de sonuna kadar devam edecek. altı yüz altmış yedi seviyesi de bu düşüş trendi bittikten sonra tahminimce ancak o zamanlar e, kırılacaktır. Bu kırılım gelmeden dediğim gibi sadece beş yüz on dörtten altı yüz altmış yedi tepki hareketi maksimum görülebilir. beş yüz on dördün altı olumsuz, şunu tekrar görebilirsiniz. Üstünde kaldığı sürece altı yüz altmış yedi. Tek cümlem altı yüz altmış yedi geçilmediği sürece Borusan'da yukarı hareket gelmeyecek. Şimdi Tüpraş. Tüpraş'ta da önemli bir seviyemiz vardı. Neresiydi? yüz kırk yedi yetmiş beş olması lazım. İlk önce fon analizi durumuna bakalım. Şöyle bir. Şimdi fon analizi kısmını hızlı geçeceğim. Daha önce analiz etmiştim çünkü eski videolarda var. Detay isteyen oradan açıp bakabilir. Kasım ayında altmış üç fona düşüyor. Ekim'de altmış sekiz. beş fon eksiliyor fakat Kasım ayında dört yetmiş sekiz ortalamayla tutarken beşe çıkıyor. Yani elinde tutan fonlar bu düşüşlerde ne yapmış? Ufak ufak Tüpraş'ı ekleme yapmış veya düşüşü öngörüp kendini daha risksiz, daha az düşebilecek hisselere ne yapmış? Yönelmiş. Bu da ayrı bir yorum aslında. Bize fikir veriyor endeks adına. Şimdi çok net söyleyeyim Tüpraş'ta.
Nasıl ki Borusan'da aynı seviyeyi vermiştim. Bu seviye endekste de var. Borusan'da da var, Tüpraş'ta da var. yüz kırk yedi yetmiş beş geçilmeden Tüpraş'ta hiçbir şey olmaz. Bunu çok net söyleyeyim. yüz kırk yedi yetmiş beş geçilirse anca derim ki Tüpraş'ın teknik görünümü pozitife döndü. Ancak ve ancak yüz kırk yedi yetmiş beş tek seviye veriyorum. Altında bir potansiyel görmüyorum. Bunu söyleyeyim. Ee, altında kalıyorsa zaman kaybı devam eder. Üzerinde ancak Tüpraş ne yapacak? Teknik görünüm pozitife dönecektir ve oradan sonra da ilk olarak yüz elli yedilere bir tepki verecektir. Ancak ve ancak yüz kırk yedi yetmiş beş üzerinde Tüpraş hakkında olumlu konuşurum. Bunu da söyleyeyim. Buradaki yorumlarımız e, her zaman objektif. Ne görüyorsam onu söylüyorum. E, hiçbir zaman Twitter'daki gazmanlar gibi her şey her zaman yukarı gidecek diye millete gaz vermedik. Aşağı gidecekse seviyesi belli, yukarı gidecekse de seviyesi belli. Şartlar önemli. Yani burada aşağı gidecek, yukarı gidecek gibi saçma sapan e, yatırım tavsiyeleri yok. Zaten teknik analiz öyle yapılmaz. O biraz falcılık kısmına giriyor işin. E, seviyeler vardır. Altında ise negatiftir, aşağı, üstünde ise yukarı gider. Bu seviyelere göre pozisyon alınır veya kapatılır. Teknik analiz budur. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.